Derece önemli bir şey. Madencilik ikide bir de bakın bu panelde de yani bu şeylerde de duyduk. Efendim doğayı tahrip eder sonra biz düzeltiriz. Madencilik doğayı tahrip etmez.
Madenler hakkında yani bazı kötü ve de bizleri yadırgatan yayınlar oluyor. Madene karşı çıkılıyor. İnanın ki bunların hepsi Türkiye'nin daha güçlü olmasını istemeyen çevrelerce yapılan yayınlardır. Bunları da böyle kabul edin.
Yan taraftaki köy manzarasını kaybediyormuş. Bana ne lan? Ama bana ne diyemiyorsunuz. Çünkü o adamcağızın da hakkı, hakkı güzel bir yerde oturmak. O adama diyeceksin ki kardeşim sen buradaki eski çınarı tekrar görmek istiyorsun. Fakat şu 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 alternatifler de var. Senin çocuğuna faydalı olacak, sana faydalı olacak. Bu alternatifleri istemez misin? Efendim madencilik doğayı tahrip eder denen herifi de kovacaksınız. Bakın ben ön tarafta muhterem gazetecilerimiz oturuyor. Bir tanesi de benim çok sevdiğim arkadaşım Kübra oturuyor. Ben bunlara diyorum ki bu çevreciler bilmem böyle zır cahil grubu geldi mi kovun bunları diyorum. Kübra hemen onu yapamayız biz gazeteciyiz <laughs> dedi sofrada. İlber bir laf söylediydi hatırlıyor musunuz? Cahille sohbeti kestim diye. Yerden göğe haklı adam. Çevrecilerin haklı oldukları pek çok yer var. Ama çevreci nasıl çevreci? Ona bakacaksın diyorum. Ben çevreciyim, ben avukatım, ben efendime söyle işletmeciyim. Defol git diyeceksin.
Her türlü yatırımda bir yer seçme vardır. Yani en uygun yeri seçme. Bir tek maden yatırımlarında bu yok. Çünkü maden neredeyse orada işlemek zorundasınız. Bazen madenler ormanlık alanda oluyor. Bazen merada oluyor. Bazen dağın tepesinde oluyor. Ama Yerini değiştirme diye bir şansımız yok. O zaman şu ortaya çıkıyor. Yani madeni işletmeyecek miyiz? Tabii ki işleteceğiz. Çünkü bugün Türkiye, iki bin yirmi iki yılını söylüyorum. iki bin yirmi iki yılında Türkiye'de olup da ithal ettiği, işletmediği için veya yeterli boyutta işletemediği için ithal ettiği madenlerin değeri doksan sekiz milyar dolar. Dikkatinizi çekiyorum.
Türkiye bütçesi kapanır.
Türkiye'nin cari açığı bundan daha az. Yani cari açığın üzerinde bir, yani madenlerimizi işletirsek, bunları üretirsek o ithalatı yapmayacağız. Türk halkının refahı artacak. Ha, diyelim ki maden orman sahasında bir maden var. Şimdi şuna dikkatinizi çekeyim. Madenlerin oluşumu beş yüz milyon yıl minimum, milyar yıllarda oluşuyor. Halbuki maden üretildikten sonra bir tekrar rehabilite edip bir orman yapacaksanız Anadolu'da bunun süresi on beş ile yirmi yıl. Yani aynı ormanı on beş yirmi yılda geriye getirebiliyorsunuz. Bu konudaki her türlü tartışmayı ben çok yersiz buluyorum. Yani madenimiz oradaysa bunu işleyeceğiz. Rehabilitasyon tabii dediğimiz olay, yani madeni işlettikten sonra orayı tekrar doğaya kazandırma. Madeni işlettiğiniz alan eğer bir ormansa orayı tekrar orman haline getirmek. Şimdi en son bu Kaz Dağı denilen bir olay yaşandı. Madencilik yapılacağı alanlar bellidir. Milli parklarda, su havzalarında bakınız, askeri bölgelerde, antik kentlerde, yani sit alanlarında madencilik yapılmaz, ruhsat da verilmez. Kaz Dağları olayında Kaz Dağları bir milli parktır ve sınırları vardır. O sınırların içerisine ruhsat falan verilmez. Kaz Dağı diye belirtilen bölgeler basında hep öyle çıkar. Yani Kaz Dağı derler. Halbuki Kaz Dağı değildir. Kaz Dağı'nın kırk kilometre, elli kilometre sınırın dışında yerlerdir. Ama orman vardır orada da yani. Ama Kaz Dağı ile ilgisi yok. Şimdi bu, bu gerçekleri biliniz. Yani Türkiye'de birçok birçok olay kamuoyuna doğru da yansıtılmaz. Yani bu da bir gerçektir.
Ee, çok güzel bir soru bu aslında. Eski maden sahaları nasıl dönüşecek? Bir kere oraların yeraltı yapısını, madenlerin nasıl üretildiğini, bunların modellenmesi gerekecek. O modelden sonra da o bölgenin o yapısına göre, toprak yapısına göre ya da madenlerden çıkarılmış olan o toprakların yeniden zenginleştirerek bölgeye yeniden serilmesiyle orası eski rehabilitasyon durumlarına gelecek. Biz doğada yaşıyoruz. Yani siz e, bir maden sahasında mı piknik yapmayı yeğlersiniz? Yoksa oranı yeşillendirdikten sonra, çok güzel bir e, hale getirildikten sonra, ağaçlandırdıktan sonra ki ortamında mı yapmak istersiniz? Sonuçta insan doğadan bağımsız bir varlık değil. Mutlaka o bölgelerde çıkan yerlerin tekrar ağaçlandırılarak, yani bunun e, yeraltı sularından tutun da atmosfere kadar birçok noktada, hatta e, hayvan yaşamına kadar, bitki yaşamına kadar, böcek yaşamına kadar e, birçok şeye e, mutlaka olumsuz katkıları olur. İklime bile katkıları olacaktır.
Sevgili öğrenciler, yarının mühendis adayları. Bu sözüm size. Yani kural dışı hiçbir olayın içinde ol uygulanmasını sağlayın. Uyarın patronunuzu. İcabında işinizi de kaybetseniz uyarın. Yani çevre cezaları, diğer e, önemli iş sağlığı güvenliği cezaları da son derece söyleyeyim size. E, rehabilitasyon olayları o Avrupa'da bile e,